Ya bir şey soracağım, özür dilerim. Bu İstanbul Unkapanı S G K'yı arıyorum. Yanlış yerde miyim? Ya yolumu kaybettim. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Son günler, son günlerde hep böyle zorluk çıkıyor. İstanbul S G K Unkapanı'nı arıyorum. Nerede acaba? Bulamadım. Bulamadım. Haya, ha, merhaba. Merhaba beyefendi. Nasılsınız? Ya çok özür dilerim. Yurt dışı borçlanma iki katı olacakmış. Çok panik yaptım da tarlaya girdim yanlışlıkla. Burada Unkapanı S G K varmış. Efendim yolunuzu mu kaybettiniz? Daha karar veremediniz mi? Emekli olmaya daha karar veremediniz mi? İki katı olacak. Yurt dışı borçlanmaya inanılmaz zam geliyor. Bakın unutmayın, bugün yüz elli T L'ye bir gün satın alıyorsunuz. Şimdi iki katı olduğunda üç yüz liraya satın alacaksınız. Peki ne olacak? kırk bin euro seksen bin euro olacak. altmış bin euro yüz yirmi bin avro olacak. Neden? Hem daha az ödeyin, daha az ödeyin, hem de daha yüksek maaş alın. O yüzden elinizi çabuk tutun. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Bakın bu belki de reklam olarak gördünüz, belki de güldünüz. Acınacak halimize gülüyoruz. Acınacak halimize. Niye bir katı ödemek varken iki katı, iki buçuk katı ödeyelim? Vallahi siz bilirsiniz. Euro aldı başını gidiyor. Tutan da yok, çeken de yok. Gidiyor. Nereye kadar? Ben de bilmiyorum. Görüşmek üzere.